Herkese merhaba, bu videoda kendi tasarlamış olduğum üç bin watt sürekli enerji verebilen dört kilovat'a yakın LiFePO dört prizmatik hücreli seksen amper güneşten hızlı şarj olma özelliğine sahip, yine şebekeden yirmi beş amperle şarj olma özelliğine, aynı zamanda U P S özelliğine sahip ve arttırılabilir güneş paneli ve arttırılabilir batarya özellikli bu üç bin watt solar jeneratörün incelemesini yapacağım. Öncelikle kutuyu bu şekilde tasarladım. Şöyle çekme bir kolu var. Bununla istediğimiz her yere bu cihazı bu şekilde götürebileceğiz. Tam üç kilowatt sürekli enerji verebilen ve dört kilovat'a yakın bataryalı, her şeysi üzerinde hazır, tak çalıştır özelliği de var. Hiç elektrik bilgisi olmayan herkes zaten bunu çok rahat bir şekilde kullanabilir. Açma yapması gereken gerekli soketleri yerine takmak, on off düğmesini açmak, şebeke prizlerini kullanmak. Evde nasıl şebeke prizlerini kullanıyorsak bu cihazda da öyle. Tabii bunda bir sınır var. Neydi? Tabii üç bin watt'a geçmemek gerekiyor. Nelere dikkat etmeliyiz? Mesela iki buçuk kilowatt çeken bir U F O çalışırken yanında beş yüz watt'a kadar bir güç daha kullanabiliriz. Çamaşır makinesi çalışırken bin yedi yüz veya iki bin wattlık oluyor genelde. Yanında büyük boy buzdolabı yine çalışabilir. Herhangi bir problem olmaz. Bu sisteme verdiğim kişiler bununla hem çamaşır makinelerini hem buzdolaplarını hem de bulaşık makinelerini çalıştırabiliyor. Çekme kolunun hemen altında bir tane L C D bir panel görmekteyiz. Buradan inverter'ın ayarlarını tabii müdahale edebiliriz. Ama tabii size cihaz ayarlı bir şekilde gelecek. Ne kadar, e, voltaj çıkışı verdiğini, kaç amper kullandığımızı, kaç kilowatt kullandığımızı buradan görebileceğiz. Şu anda bataryanın içinde yirmi altı nokta dört volt olduğunu, kapasitesinin yüzde otuz yedisini kullandığımızı ve bir nokta dokuz kilowatta bir güç çekimi olduğunu gösteriyor. Evet, şu anda şöyle göstereyim. on üç B T U soğutma, on yedi B T U ısıtması olan Toshiba marka bir klima kullanmaktayım. Bu klima şu anda bir nokta sıfır dokuz kilowatt, yani bin yüz watt bir güç çekiyor. Kutunun ön yüzünde de iki tane priz görmekteyiz. Her ikisini kullanacağımız zaman bin beş yüz, bin beş yüz, üç bin watt kullanabiliyoruz. Tek priz kullanacağımız zaman ise üç bin watt'a kadar buradan güç çekimi yapabiliyoruz. Üstünde iki yüz yirmi volt on off düğmemiz var. Altında batarya voltajımızı görüyorsunuz. Ve şöyle yirmi dört volt yüz wattta çakmaklık soketi bulunmakta. Yaklaşık seksen amper bataryayı şarj etme özelliğine sahip bir M P P T solar şarj cihazımız da bulunmakta. Yan tarafında on off düğmesini görüyoruz. Altta da güneş paneli soketlerini gördük. Arka tarafta iki tane fan var. Soğutma fanları, hatta bir tanesi çalışıyor şu anda. Oldukça sessiz ve iki tane de kutup başlığı görmekteyiz. Bunu da arkasını istersek bir dört kilowatt'da batarya koyup sistemi sekiz kilowatt haline getirebiliyoruz. Şebeke fişini görmekteyiz. Bu fişle de şebekeden şarj ve U P S cihazı gibi kullanabiliyoruz yine. Kutu içeriği de bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi fanlarımız çalışıyor. Gerekli olan sigortalarımız bağlı. Inverter. Bu üç bin watt sürekli enerji verebilen dört kilowatt bataryaya sahip ve bunun yanında da standart olarak üç yüz kırk watt üç adet monokristal güneş paneli ile yolluyorum. Yaklaşık bir kilowatt bir güneş paneli olmuş oluyor. Bu cihazla bu şekilde evimizde büyük boy buzdolabımızı yirmi dört saat küçük ev aletlerini çalıştırabilirsiniz. Kettle'dır, çaycıdır. Çamaşır makinemizi çalıştırabiliriz. Gün içinde çalıştırırsak tabii ki çok iyi olur. Çünkü iki kilowatttan fazla bir enerji harcıyor. Gece çalıştırırsak içindeki bataryanın yüzde ellisinden fazlasını çamaşır makinemiz kullanmış olur ve gece yetmeyebilir. Bunu dikkat edin. Çünkü gündüz çalıştırdığımızda bir kilowattını güneşten almış olur. bir kilowattını da bataryadan almış olur ve bataryamız, e, bitmemiş olur. Size gün boyu idare etmiş olur. Zaten gün içinde de üç buçuk dört saatte de güneş, güneşten bu haliyle bataryasını doldurduğu için herhangi bir problem de yaşamayacaksınızdır. Benim gibi böyle klima da çalıştırabilirsiniz bu şekilde. Ama klima çalıştıracaksanız altı adet üç yüz kırk wattlık güneş paneliyle gün boyu çalıştırabilirsiniz. bir kilowattını da bataryamızı şarj etmiş oluruz. bir kilowattını da klima için harcamış oluruz gün boyu. Akşam saatlerinde eko modu alarak gece on ikiye kadar yine bu cihazla bir klimayı böyle yaklaşık on altı on yedi saat çalıştırabiliriz. Yine toparlamak gerekirse bu cihazla yirmi dört saat büyük boy buzdolabımızı, gün içinde çamaşır makinemizi, televizyonumuzu aydınlatmamızı, cep telefonumuzu, laptopumuzu şarj edebiliriz. Masaüstü bilgisayarımızda tabii kullanabiliriz belli bir saat. Çünkü masaüstü bilgisayarlar biliyorsunuz çok enerji harcıyor. Bunlar da bunlara dikkat etmekte fayda var. Yani evimizin hemen hemen bütün ihtiyacını karşılayabilecek kadar güçlü. Kombiyi de çalıştırır arkadaşlar. Direkt olarak kombiyi de bu cihazı takılı olarak kullanabilirsiniz. Her şeysi hazır, görmüş olduğunuz gibi. Tartı var arkadaşlar. Ağırlığını da size göstereceğim. Yaklaşık kırk altı nokta yedi kilogram, yani ortalama kırk yedi kilogram bir ağırlığına sahip.
İçinde dört kilovata yakın bir batarya var. Bu da demek oluyor ki iki yüz amperlik iki tane on iki volt yüz amper bataryaya eşdeğer. Yani on iki volt iki yüz amper bir jel akü şu anda yetmiş kilo, ikisi yüz kırk kilo. Bu kadar teferruatla yüz altmış yüz yetmiş kilo olması gerekirken cihazımız sadece kırk yedi kilogram ki üzerinde invertörü, bataryası, M P P T'si, e, düğmesi, ıvırı zıvırı her şeysi üstünde sadece kırk yedi kilogram. Çekme kolu da var. İstediğimiz her yere götürebiliriz. Sizler de bu cihazı beğendiyseniz, satın almak isterseniz videomun açıklama kısmında Instagram adresim, Twitter adresim ve Facebook adresim bulunmakta. Mesaj yoluyla bana ulaşabilir. Güncel fiyatını da o şekilde öğrenebilirsiniz. Yorumlara lütfen kaç para diye yazmayın. Çünkü yorumlara o şekilde cevap vermiyorum. Çünkü dolar kuru yüzünden fiyatlar sürekli değişiyor. Ben de unutuyorum fiyatları güncellemeye. Sonra ilerleyen zamanlarda problem yaşıyorum. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.